Merhaba arkadaşlar, ben Ender Akgün. NM Akademi tarafından hazırlanmış olan Network Marketing Mazeretler ve İtirazlara Cevaplar serimizin dördüncüsü olan başlangıç ücreti çok fazla mazeretine verilebilecek cevaplar ile karşınızdayız. İddialı bir söylem olacak ama ya tamam da işi çok beğendim ama işe giriş için gerekli başlangıç ücreti çok fazla itirazını duymadıysanız henüz tam olarak network marketing yapmıyorsunuz demektir. Öncelikli olarak network marketing şirketlerinin yasallığı için önemli bir husus olan başlangıç ücreti nedir onu inceleyelim. Yüzyılın ticaret modeli olarak işaret edilen tavsiye ticaretinde firmaların yasal olması için bir giriş ya da üyelik ücreti bulunmaması gerekmektedir. Üzerine basarak söylüyorum. Yasal network marketing şirketlerinde işe başlangıç için üyelik ya da aidat gibi bir ücretleri yoktur. Yani aslında en baştan size sorulan soruda veya beyan edilen mazerette bir hata bulunmaktadır. Başlangıçta verilen paralar ise önce kullanıp sonra da başkalarına tanıtımını yapacağınız ürünlerin ücretidir. Kısacası aldığınız ürünleri ve iş modelini kimseye tavsiye edemeseniz ya da kimse sizin tavsiyelerinize kulak asmasa bile aldığınız ve kullanacağınız kaliteli ürünlere para vermiş olursunuz. Yani zarar etmezsiniz, herhangi bir iflasa uğramazsınız. Şöyle bir düşünelim. Network marketing işine girerken ürün almak bir dükkandan ürün almak gibidir. Hiçbirimiz evimize aldığımız örneğin bir televizyonu kullandıktan sonra bu televizyondan dolayı hiç para kazanamadık, dolayısıyla zarar ettik, battık demediği gibi network marketing yaparken de aldığı ürünleri kullandıktan sonra battım psikolojisine girmez, girmemelidir. Tek fark, network marketingte aldığınız ürünün faydasını başkasına anlatıp onun da almasını sağlarsanız gelir kazanırsınız. Bununla birlikte her firmanın kendine göre başlangıç paketleri bulunmaktadır. Ve bazen bu durum sistemi bilmeyenler tarafından eleştiri konusu yapılmaktadır. En çok gelen sorulardan biri neden ürün almalıyım, ürün almadan distribütör olamaz mıyım şeklindedir. O kişiye sormak lazım. Bu işi yaparken kullanmadığın bir ürünü mü tavsiye edeceksin? İnsanlara faydasını görmediğin bir ürün hakkında yalan mı söyleyeceksin? Hatta kusura bakma, böyle yapacaksan ben seninle çalışamam diyebilecek dürüstlükte olmak gerekir. Çünkü dürüst ve ahlaklı bir network marketing ticareti yapmak, haklı bir kazanç sağlamak istiyorsanız her hareketinizle doğru ve dürüst olmalısınız. Kullanmadığınız ve faydasını görmediğiniz bir ürünü başkasına tavsiye etmeniz ne kadar etik bir yaklaşımdır. İşte sorgulanması gereken husus da budur.
Peki bu tip sorulara nasıl cevap verelim? Biz bu noktada yine her zamanki tavsiyemizi tekrarlayalım. Kimseyle laf dalaşına girmemeyi, onları anlamak için dikkatle dinlemeyi ve gerektiğinde soracağınız sorularla sonuca gitmeyi tekrar hatırlatalım. Ve kendi ifadelerinizle "Seni çok iyi anladım çünkü ilk başlarken ben de başlangıç ücretinin pahalı olduğunu düşünmüştüm. Daha sonra inceledim ve neyi fark ettim biliyor musun?" Deyin, susun ve muhatabınızın keşfinizin ne olduğunu merak etmesini sağlayın. Bu noktada sorular sorun. Örneğin yol kenarında seyyar arabalarıyla pilav satanları görmüşsünüzdür. Bunu yapabilmek için ne kadar sermaye lazımdır? Bir simitçi tezgahı ya da halk ekmek bayisi olabilmek için ne kadar başlangıç ücreti gerekir diye sorun ve cevabını bekleyin. En az 10-15 bin lira olduğunu ve onlarca resmi prosedür ve bürokratik işlem gerektirdiğini onun cevabından sonra siz de ekleyin. Peki etrafınızda bulunan ve kurdukları işler için yüz binlerce lira yatıranlara ne demeli? Belki de 2 yıl boyunca hiçbir şey kazanamayacağını bilerek hayallerinin peşinde koşan insanlara saygımız sonsuz. Ancak network marketing başlangıç ücreti çok pahalı derken bu örneklerle beraber tekrar düşünülmesi gerekir. Network marketing ticaretinde gayret gösterir ve başarılı olursanız aldığınız ürünler karşısında neler elde edebileceğinizi bir düşünün. Ücretsiz eğitimler, kişisel gelişim, dünya seyahatleri, insanlara faydalı olma ve yardım etme hazzı, ciddi bir gelir imkanı, tüm dünya genelinde iş kurma fırsatı, emeklilik, miras bırakma. Bu kazanımların hepsini bu ticaret modelinde bulabilirsiniz. Neticede network marketing bir ticarettir. Bu ticarette network şirketinin kar ortaklarından biri olmanız için şirketin ürünlerini satın almanız gerekmektedir. Bu yapılan ürün almaktır, risksiz bir ticarettir ama asla bir yatırım değildir. Asıl yatırımınız eğitimlerinize harcadığınız saatlerdir. Asıl yatırımınız sunumlarınızda başkasına işinizi anlatmak için sarf ettiğiniz zaman ve gayretlerinizdir. Bizce buna değer. Bu konudaki detaylar ve diğer videolar için nmakademi.com sitemizi ve kanalımızı takip edebilirsiniz. Unutmayın, gelecek fırsatları bugünden görebilenlere aittir. Sağlıcakla kalın.